Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayız. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi birinci ünite üçüncü konu Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen kişi ve olaylardan bahsedeceğiz çocuklar. L G S iki bin yirmi iki maratonunda çocuklar hepinize başarılar dilerim. İnşallah herkes hedeflediği yolculuğa ne yapar? En sonunda ulaşır. Malumunuz şu anda L G S'nin çocuklar hazırlık sürecinde bazılarımız ortalarına geldi ama bazılarımız yeni yeni başlıyor. Bu süreçte biz daha başlarındayız. İnşallah herkes en sonunda hedeflediği noktaya ulaşır. Evet çocuklar, hemen başlıyorum. Liselere giriş sınavı sürecinde hepinize başarılar dileriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi de unutmayınız çocuklar. İnşallah hep beraber hedeflediğimiz noktalara ulaşırız. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen kişi ve olayları biz beş başlıkta inceleyeceğiz çocuklar. Peki bunlar nelerdir? bir. Mustafa Kemal'in çevresi çocuklar. Çevresi dediğimiz ne? Yaşadığı şehir, etrafındaki e, olaylar ve benzeri. Savaşlar ve olaylardan bahsedeceğiz çocuklar. Bunun dışında Türk ve yabancı düşünürlerden bahsedeceğiz. Çünkü hayatını etkileyen kişiler de vardır bunlar. Öğretmenleri ve arkadaşlarından bahsedeceğiz çocuklar. Çevresindeki Osmanlı Devleti'nin durumundan, içinde bulunduğu durumdan da ne yapacağız? Bahsetmeye çalışacağız. beş başlık halinde incelemeye çalışacağız. Evet çocuklar, öncelikli olarak yaşadığı yer çevresi. Selanik şehri ile ilgili hem örnek sorularda hem L G S sınavı sürecinde çocuklar, L G S sınavlarında bugüne kadar çokça soru geldi. En fazla soru çıkan kısımlardan bir tanesi. O yüzden Selanik şehrini iyi anlamaya çalışalım. Selanik şehri çok uluslu bir şehir. Peki çok uluslu ne demek? İçerisinde Türkler, Bulgarlar, Sırplar, Rumlar, Ermeniler, Yahudiler gibi farklı milletlerden insanlar yaşıyor çocuklar. Yani bizim mesela yaşadığımız bölge Kütahya'nın Gediz ilçesi. E, Türkler burada e, yüzde doksan dokuz bilmiyorum yani benim bilmediğim varsa e, onun haricinde Türkler e, büyük bir bölümü Türklerden oluşuyor. Türk vatandaşlarımız, işte başka yerlerden gelenler vardır, yerleşmişlerdir bilmiyoruz ama e, yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüzü Türk. Ama Selanik şehrinde çocuklar hepsinden var. E, çoğunluğunu gene Türkler oluşturuyor ama azınlık dediğimiz gayrimüslimler de var çocuklar. Azınlık, bakın Bulgarlar, Sırplar, Rumlar, Ermeniler, Yahudiler azınlık olarak geçiyor. Burada kültürel bir zenginlik tabii ki söz konusu. Çünkü bir sürü millet ulus olunca içerisinde bir zenginlik de ortaya çıkmış oluyor çocuklar. Bunun yanında son dönemde Osmanlı Devleti'nin biliyorsunuz bin sekiz yüzlerden itibaren, bin sekiz yüz dörtlerden itibaren önce Sırplar ayaklanmıştı. Arkasından çocuklar Yunanlılar ya da Rumlar diğer adıyla e, bağımsızlıklarını kazanmışlardı. İlk ayaklananlar Sırplardı. İlk bağımsızlığını kazanan Rumlardı çocuklar. Sonra işte e, Bulgarlar ve e, içerisindeki azınlıklar, e, Karadağ, işte o bölgede bulunan Arnavutluk en son bağımsızlığını kazanan milletler. İşte bunlar yavaş yavaş ne yaptılar çocuklar? Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanarak kendi devletlerini kurma çabasına içine girdiler. O yüzden milliyetçilik isyanlarının da çokça yaşadığı, yaşandığı bir yer. Selanik şehri.
Bunun dışında hoşgörü ortamının da oluşmasına neden olmuş. Kültürel zenginlikle alakalı daha çok çocuklar bu. Ama bu hoşgörü ortamı milliyetçilik isyanları çıktıktan sonra durum neye dönecek çocuklar? Biraz daha çirkinleşecek ve kavga dövüş ortamına dönüşecek. Çünkü burası çocuklar Balkanlar birçok ulusun yaşadığı yer olduğu için burada da çocuklar özellikle birinci Balkan Savaşı ilerleyen konumuzu anlatacağız. Bu süreçte e, çeşitli kavgaların olduğu bir savaşların geçtiği bir alana dönüşecek. Burada bakın dikkat ediyorsanız bir Türk çocuğu var çocuklar. Hemen arkasında bir Yunanlı. Onun yanında işte bir Sırplı, Bulgar çocukları var. Bunlar ne yapılır çocuklar? Hoşgörü ortamında birlikte beraberce yaşıyorlar. Çocuklar Selanik şehri Osmanlı'nın önemli şehirleri arasında yer alır. Ulaşımı gelişmiştir çocuklar. Selanik'in Avrupa ile demiryolu bağlantısı var. Yani ulaşımı geliştiği için çocuklar Avrupa ile sürekli iletişim halinde. Bunu bilelim. Önemli bir liman kentidir. Yani hem demiryolu hem karayolu hem de deniz yoluyla e, ulaşım açısından gelişmiş bir şehir. Böyle bir şehri İzmir gibi bir şehir düşünelim çocuklar. İstanbul gibi ya da. Tabii ki buraların gelişimi diğer İç Anadolu'daki bir başka şehre göre çok daha farklı olabiliyor çocuklar. Ya da ulaşımı az gelişmiş bir yere göre buralar daha hızlı gelişiyorlar. Ee, Avrupa'daki kültürel ve siyasi gelişmeler o yüzden Selanik şehri çocuklar daha hızlı takip etmiştir. Hızlı, hızı da kaplumbağa ile temsil ettik çocuklar. Siz ne demek istediğimizi anladınız. İnşallah L G S sürecinde yavaş emin adımlarla e, ne yapacağız? Hedefimize bir bir ulaşacağız. Selanik şehri çocuklar, e, burada bakın e, bazen bununla ilgili sorular geliyor çocuklar. Selanik şehrini e, dikkat ediyorsanız burada verilmiş bakın. E, Selanik şehrinde demiryolu ağı gelişmiş. Bunun dışında limanlar var. Gemiler, ticaret gemileri bol bol uğruyor. Ve bunun dışında çocuklar e, batılı fikirlerinde çokça uğradığı bir şehirdir çocuklar. Peki bu fikirleri biz bilgileri nereden çıkardık? Daha önce çıkmış L G S soruları, örnek sorularda zaman zaman gelen e, bir kısımdan aldık çocuklar bu bölümü. Ticaret gemilerinin olması ekonomik hayatın geliştiğini gösterir çocuklar. Bu yani bu Selanik'te ne vardır? Zenginlik vardır çocuklar. Zenginlik. İktisadı gelişmiştir. İktisadi anlamda gelişmiştir. İktisat kavramını bilelim. Ne demek çocuklar? Ekonomi. Para yani para. Evet. Bunun dışında çocuklar e, demiryolu ulaşımı gelişmiş. Deniz yolu ulaşımı da gelişmiş. Bu da şu demek. E, de, demiryolu ulaşımı ve deniz yolu ulaşımının gelişmesi, ulaşım alanında gelişmesi ve hızlı takip edebilmeyi sağlamış çocuklar Avrupa'yı. Sürekli haberleşme. Günümüzde internetten her şeyi öğrenebiliyoruz. Hızlı bir şekilde bilgileri edinebiliyoruz ama o dönemde böyle bir durum yok çocuklar. Tabii ki bilgiler daha çok neyle gelecek? E, oralardan gelen insanlar ya da ulaşımla ya da gazetelerle gelecek. Bunlar da tabii ki yolla alakalı. Çocuklar bir de batılı fikirlerin, batılı fikir dediğimiz ne? Batı dediğimiz yer neresi? Önce ondan da bahsedelim. Batı dediğimiz yer çocuklar Avrupa. Avrupa'ya biz ne diyoruz? Batı diyoruz. Niye göre batı? Kime göre batı çocuklar? Osmanlı Devleti'ne göre batı. Bize göre batıda yer aldığı için çocuklar batı tabiri kullanılmış. Osmanlı Devleti'ne göre batıda yer alır. Batılı fikirler dediğimizde Avrupalı fikirler. Nedir bunlar? Fransız İhtilali ile birlikte gelen. İşte demokrasi gibi.
Demokrasi. Milliyetçilik isyanları, milliyetçilik, milliyetçilik ve bunun dışında eşitlik, özgürlük, adalet. Fransız İhtilali'nin getirdiği etkiler çocuklar bin yedi yüz seksen dokuz yılında değil mi? Fransız İhtilali. Bunların getirdiği çocuklar bir takım fikirler ne yapmış? Selanik şehrinde ve özellikle Balkanlarda, Balkanlar dediğimiz bölge çocuklar bakın bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde Edirne, Kırklareli, Tekirdağ'dan yola çıktığımızda çocuklar şu bölge için kullanılan bir tabir. Balkanlarda çocuklar ne yapıyor? Osmanlı Devleti'nin en fazla bu fikirlerden etkilendiği alan oluyor. Selanik de bunlardan birisi. Peki hocam bunu niye anlattık? Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik'te çocukluğu geçti çocuklar. Yani bu durumlardan etkileniyor. Peki başka neler söyleyebiliriz çocuklar? İkinci sırada Mustafa Kemal'in yaşan, yaşadığı veya öncesinde yaşanan savaşlar ve olayların etkileri. Selanik şehrine etkileri, Mustafa Kemal'e etkileri. Bunlardan birisi çocuklar Fransız İhtilali'dir. Mustafa Kemal Atatürk belki Fransız İhtilali'ni görmedi ama Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik e, hareketlerini gördü çocuklar. Onların etkilerini özellikle çocukluk döneminden başlayarak daha sonraki süreçte askerlik döneminde çocuklar Balkan Savaşları olsun, Birinci Dünya Savaşı olsun bu süreçten sonraki dönemde milliyetçilik isyanlarının çokça yaşandığı Balkanlarda bağımsızlığını elde eden milletleri, devletleri gördü. Hatta şundan bahsediyoruz. Birazdan da e, üzerinde duracağız. Türk-Yunan Savaşı. Bunun, bununla ilgili çocuklar Mustafa Kemal'in de bir anısı var. Ondan da birazdan bahsedeceğiz. Bunun dışında demokrasi fikri, eşitlik fikri, adalet fikri, hak ve özgürlüklerin artması. Bunlar da çocuklar Fransız İhtilali'nin getirdiği durumlardı. Batılı devletlerde oluşan bu düşünceler çocuklar Osmanlı Devleti'ne de gelecek ve Türkiye Cumhuriyeti'nin de ileride kurulduktan sonraki ne olacaktır çocuklar? Vardığı nokta olacaktır demokrasi fikri. Bunlardan ne yapıyor çocuklar? Mustafa Kemal de tabii ki etkileniyor. Çünkü yaşadığı dönemde bunlar oluyordu. Başka neler var çocuklar? Türk-Yunan Savaşı dedik bakın. Mustafa Kemal Atatürk Manastır Askeri İdadisi'nde yani lisede Makedonya'da, bugünkü Makedonya sınırlarında çocuklar okurken Manastır Askeri Lisesi, diğer adıyla İdadi, İdadisi'nde okurken Türk-Yunan Savaşı çıkıyor bin sekiz yüz doksan yedide. Hatta okulu bırakıp kaçıp çocuklar savaşa katılıyor. Sonra geri dönmüş okula. E, bu savaş çocuklar yıllarca yani üç yüz elli yıldan fazla Yunan, e, Türk hakimiyetinde olan, Osmanlı hakimiyetinde kalan Yunanlılar çocuklar e, ne yapacak? Türklerle savaşa girişecek. Aslında daha öncesinde bağımsızlığını elde etmişti. Yunanlar sınırlarını biraz daha genişletmek için bizim atalarımızla Osmanlı Devleti ile savaşa girecek. Savaş meydanında savaşı kazanacağız çocuklar. Mustafa Kemal'in de bak bir daha söylüyorum, lisede okurken kaçtığı yani e, savaşa katılmak için kaçtığı bir e, savaştır. Bu milliyetçilik duygularıyla, vatanseverlik duygularıyla gidiyor çocuklar. Burada da etkilendiğini görüyoruz çocuklar. Ama şöyle bir durum oluşuyor. Savaş meydanında kazandığımız bu savaşı masa başında Kaybediyoruz. Meydanda kazanıyoruz çocuklar. Meydanda. Yani askerlerimiz birebir savaşta bu savaşı kazanıyor. Ama masa başında kaybediyoruz çocuklar. Masa başında kaybetmek demek ne demek? Devletler arası anlaşmalarda. Peki hocam niye kaybettik? Çünkü Yunanların arkasında çocuklar batılı devletlerin desteği var. Rusya'nın desteği var. O yüzden onlar da ne yapmışlar? Ağır basmışlar. Ve savaşta kazanamadıklarını, meydanda kazanamadıklarını masa başında kazanmışlar. Bir diğer olay da çocuklar otuz bir Mart olayı. Peki bu nedir? Çocuklar bin dokuz yüz dokuz yılında gerçekleşmiş. Normalde on üç Nisan'da ortaya çıkıyor çocuklar bu olay. Ama niye böyle isimlendirilmiş? E, Meşrutiyet'in ilanından sonra çocuklar e, Rumi takvime göre otuz bir Mart'ta gerçekleşmiş bu olay. Miladi günümüzdeki kullanılan takvime göre olay aslında otuz, e, on üç Nisan'da meydana geliyor. O dönemde Rumi takvime göre otuz bir Mart'ta olduğu için öyle isimlendirilmiş. Peki nedir bu? Ee, çocuklar bin dokuz yüz sekiz yılında daha önceki konularımızda da anlatmıştık. İkinci meşrutiyet ilan ediliyor. Meşrutiyet. Bununla birlikte çocuklar meşrutiyet e, ne demekti? Padişah artı meclis artı anayasanın olduğu yeni bir yönetim tarzı. Yani padişah da var. Meclis, e, meclisi mebusan, meclisi ayan e, meclisleri var mesela. Bir de anayasa var çocuklar. E, Kanuni Esasi Anayasası. Anayasa. Şimdi böyle bir yönetim tarzı ortaya çıkmış. Öncesinde sadece padişah vardı çocuklar. Yeni yönetim tarzını benimseyemeyenler İstanbul'da çocuklar bir ayaklanma çıkarıyorlar. Mustafa Kemal'in de içerisinde olduğu çocuklar. Harekat ordusu ilerleyen askerlik hayatını anlatacağız. Harekat ordusu Selanik'ten yola çıkarak çocuklar bu e, ayaklanmayı otuz bir Mart ayaklanmasını bastırıyor. Mustafa Kemal yenilikçidir çocuklar. Yenilikleri korumayı sever. Meşrutiyet yanlısıdır yani. İnkılapçıdır. İnkılapçılık zaten ne demek çocuklar? Yenilik, yeniliklerin sürekli olması, güncelleme demek. E, meşrutiyet yanlısıdır. Bu bilgileri buradan da ne yapabiliyoruz çocuklar? Çıkartabiliyoruz. Mustafa Kemal bu durumlardan da ne yapacak? Etkilenecek. Peki başka ne söyleyebiliriz çocuklar? Üçüncü olarak Mustafa Kemal'i etkileyen Türk düşünürler. Kimler bunlar? Tevfik Fikret, Namık Kemal, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul. Şöyle demiş Tevfik Fikret için, Tevfik Fikret'in fikirlerinden özgürlük, adalet, ulus sevgisi konusunda Tevfik Fikret'ten etkileniyor. Tevfik Fikret'in şöyle bir özelliği var çocuklar. Batıcı fikirleri var, batıcı. Yani batının fikirlerini önemseyen, e, inkılapçı, yenilikçi bir kişidir Tevfik Fikret. Bu noktada ondan etkileniyor. Namık Kemal vatan şairi olarak biliniyor çocuklar. Vatan sevgisi, milliyetçilik duyguları noktasında ondan etkileniyor. Gene fikir, e, fikrimin babası dediği Ziya Gökalp çocuklar Türk milliyetçisi. Hatta Türk milliyetçiliğinin kurucusu kabul edilir.
Ziya Gökalp Turancılığı, Turanizmi savunuyor. Türkçülük fikrini ortaya koymuş. E, milliyetçilik ve Türkçülük konularında da ondan etkileniyor. Yani bunun yanında Mehmet Emin Yurdakul'dan da Türk şairi olarak bilinir çocuklar. Milliyetçilik ve Türkçülük duygularında da ne yapıyor? Etkileniyor. Türk düşünürler. Bunun dışında Mustafa Kemal'i etkileyen yabancı düşünürler var çocuklar. Bunlardan birisi Jean-Jacques Rousseau, yine Voltaire, Montesquieu gibi önemli kişiler var. Jean-Jacques Rousseau da demokrasi konusunda etkilenmiş. Bunlar Fransız çocuklar. Voltaire'den insan hakları ve din ifade özgürlüğünden etkilenmiş. Montesquieu'nun güçler ayrılığı demokrasi fikirlerinden etkilenmiş çocuklar. Güçler ayrılığı da şu: yasama, yürütme, yürütme, yargı yetkilerinin çocuklar farklı kişilerde ne yapması e, ya da kurumlarda buluşması ki demokrasinin özünü oluşturur. Montesquieu da bu fikirleri savunmuş. Mustafa Kemal Atatürk de Türkiye Cumhuriyeti'ni oluştururken bunlardan yararlanacak. Gene öğretmenleri ve arkadaşlarından etkileniyor. Kimdir mesela? Ömer Naci arkadaşı hitabet ve edebiyat alanında, hatiplik alanında, güzel konuşma alanında çocuklar ne yapacak? Arkadaşlarından etkilenecek. Çünkü biliyorsunuz sınıf ortamında insan öğrencilerimiz çok güzel konuşuyorlar değil mi? İyi muhabbet, güzel muhabbetler oluyor. Tabi bundan bahsetmiyoruz çocuklar. Güzel konuşma, yani topluluğa hitap etme. Gene öğretmenlerinden de ne yapacak çocuklar? Etkilenecek. İşte Tevfik Bey'den ne yapacak? Tarih alanında etkilenecek. Bazı öğretmenleri Fransızca öğrenmesinde etkili olacak. Bazıları çocuklar e, askerlik yeteneğine eğilmesinde etkili olacak. Yani onların da etkileri var. Son olarak çocuklar Osmanlı Devleti'nin durumundan bahsedelim. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde azınlıklar, yani azınlık dediğimiz kim çocuklar? Ee, azınlık isyanları, yani Yunanlar, Sırplar, Bulgarlar, özellikle Balkanlardaki milletler isyanlar çıkartacak. Bu e, Osmanlı Devleti'nin bu içinde bulunduğu durum etki Osman e, Mustafa Kemal'i etkiliyor. Bir de sömürgecilik çocuklar durumu var ki bu daha vahim. İngiltere gibi, bakın her tarafı sarmış İngiltere. Dünyanın en güçlü sömürge imparatorluğu olarak karşımıza çıkıyor. E, İngiltere gibi, Fransa gibi ülkeler çocuklar Osmanlı topraklarını sömürmeye başlayacaklar. İşte Mısır'ı İngilizler işgal edecek. Fransızlar işte e, bugünkü e, bakın şurada İngiltere Mıs, e, Mısır'ın üzerine oturmuş. Bunun dışında Fransızlar ne yapacaklar çocuklar? Cezayir, Tunus'u alacaklar. Yani e, çocuklar sömürgecilik faaliyetlerinde yaygın, yaygın olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz çocuklar. Son olarak sizlerden bir ricam var çocuklar. Konularımızı bitirdik. İnşallah e, çocuklar konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Sizlerden ricam, bu paylaşımı fa- faydalı bulduysanız çocuklar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Instagram hesabımız var, onları takip edebilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi de bizimle paylaşırsanız çocuklar bizler de kendimizi geliştirme imkanı buluruz. E, yepyeni bir konuda Mustafa Kemal askerlik hayatı ile ilgili konusunda buluşmak üzere çocuklar. Bu konularla ilgili her kazanımla ilgili soru çözümleri de yapacağız. Onları da takip ederseniz inşallah eksiğimiz kalmaz. En güzel günler sizinle olsun. İyi çalışmalar, kolay gelsin.